Trendyol birinci. Ligin ikinci haftasında evinde ağırladığı Alagöz Holding Iğdır F K'yi üç ila iki mağlup eden Sakaryaspor'un teknik direktörü İrfan Buz, ciddi rakibe karşı oynadıklarını ve geri dönmenin önemli olduğunu söyledi. Buz, karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında, günün önemi olan on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde yaşanılanların kolay olmadığını ve ölenleri rahmetle andığını belirtti. Sakaryaspor taraftarının itici gücü olduğunu ve taraftarsız oynamanın atmosfer açısından kolay olmadığını aktaran Buz, ciddi rakibe karşı oynuyorsunuz. Iğdır bu ligde iyi takım. Müsabakaya çok iyi girmedik, basit golleri takım savunmasında çok önem veriyoruz. Oyunculara yakın değildik, en önemlisi burada geri dönmekti. Futbolcularımızın inancı, önemli olan ekibimizle birlikte takım olabilmek. Galibiyet ve mağlubiyet futbolun içerisinde olabilir ama biz mücadele ve formanın hakkını vermek istiyoruz. Diye konuştu. Taraftarların mücadele beklediğine değinen Buz, dönmenin ve kazanmanın önemli olduğunu ve dört puan yaptıklarını dile getirdi. Buz, eksikliklerini analiz edeceklerine ama genel anlamda futbolcularını tebrik ederek, şöyle devam etti. Oyuncularım çok iyi mücadele verdi ve en önemlisi geri dönmekti. Kaliteli takıma karşı ilk devre yaptığımız en büyük sıkıntılardan birisi biz önde baskı yaparken futbolcular biraz fazla çıkınca aradaki mesafe kaldı. Gerideki çizgiyi de tam kuramadık, zaman zaman sıkıntılarımız oldu. Bunu tabii konuştuk. iki ila ikiyi yakaladıktan sonra daha iyi görüntü verdik. Eksikliklerinin olduğunu ve yeni transferler istediklerini aktaran Buz, o yönde çalıştıklarını ve gelecekteki altı ila yedi hafta ciddi müsabakalara çıkacaklarını kaydetti.